Alo, El Primo ile mi görüşüyorum acaba?
El Primo is here.
Birisi size primcidir demiş de.
Ha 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 ha.
Cılık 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 cılık. Alo, Türk Dil Kurumu mu? Az önceki şikayetimi geri çekiyorum. Bunu şikayet ediyorum. Tükürüğüm boğazıma kaçtı, ölüyordum ben burada. Ana, yorum okurken ölüyordum az önce. Cılık cılık ne oğlum? Cılık cılık ne lan? Cılık cılık derken ölüyordum az önce. Mük işte. Ne bakıyorsun? Abi e, vallahi ben bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Hani sana bakmak için girmedim ben. Sıradaki arkadaşımız da demiş ki yükle lan demiş. Abi vallahi ben de yüklü, bak şu an arkada Brawl T V açık. Karakter çıkmıyor. Ne oluyor çıksın. Kendine böyle bir sevimli göstermek için biraz uyanık. Bu arkadaş biraz uyanık. Ve Jack'e de bir buff gelsin yeter olmuyor. Yani Jack'e bir buff gelsin demiş. Adam nasıl bir Türkçe yazdıysa artık hakikaten buff yerine nerf geldi. Erken rezervasyon otelleri, indirimli araba kampanyaları bu sayfada bulabilirsin. Erken rezervasyon otelleri ve araba kampanyalarını bu sayfada bulamazsın arkadaşım. Çünkü burası Brawl Stars'ın indirme bölümü. İndirimli oteller, indirimli arabalar neredeymiş acaba? Ana!